Alo, Londra'dan gelmişler, çekim yapıyorlar. T V Londra.
Geldi Fatma geldi.
Dükkanda aileni al gel.
Kaç yıldır buradasınız?
yirmi iki yıldır.
on beş yıldır buradayım.
yirmi sekiz yıldır buradayım. beş yıldır Hull'dayım yani.
otuz yıldır Hull'dayım ben.
Bu ülkedeyim yirmi yıl oldu, evet.
yirmi yıldır.
Ben sekiz yıldır buradayım.
The Dip denilen bir yer varmış. Dürüm, dürüm. Köpek balığı, kılıç balığı. Resmen pala bıyıklı. Penguenler. Ve ilk defa hayatımda maça gideceğim. Tiketimi aldım.
Hull City şehrinin merkezindesiniz.
Kaç yılında kurulmuş bu şehir?
Bu, bu şehir bin dört yüz yıllarında kuruluyor diyorlar.
Aa, marinaya geldik.
Zaten buradan işte çıktın mı Kuzey Denizi'ne doğru açılırsınız.
Nereye gidiyoruz? İngiltere'nin kuzeyinde bulunan Hull şehrine. Hull şehrinde yaşayan esnafımıza mikrofonu uzatacağım. Çok güzel bir akvaryumu varmış. Orayı ziyaret edeceğim. Ve ilk defa hayatımda maça gideceğim. Bu köprü İstanbul Köprüsü'nü anımsatıyormuş. bin dokuz yüz seksen bir yılında inşa edilmiş. İsmi de Humber Bridge. iki bin iki yüz yirmi metre uzunlukta. Evet, Hull şehrine hoş geldik. Evet, Hull'e gelmişken dedim ki şöyle bir denizi göreyim. Deniz kırmızı. Bir de The Dip denilen bir yer varmış. Diyorlar ki dünyanın en büyük akvaryumu burada. üç bine yakın hayvan varmış. Deniz hayvanları. Yok böyle bir şey diyorlar. Çok güzel bir yermiş. Gidelim gezelim bakalım. Gelmişken uğramadan gitmek olmaz. Gelin bakalım gezelim. Acayip bir manzara ve insanın başı dönüyor. İnanılmaz büyük büyük balıklar var ve bunlar çok sinirli. Sinire bak. Ne oldu? Kim üzdü seni? Ne oldu?
Kılıç balığı.
Kılıç balığı. Gel gel. Dürüm, dürüm. Köpek balığı. Dürüm, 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 dürüm. Hepimizin korkulu rüyası. Dürüm, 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 dürüm. Valla bir şey diyeceğim. Akvaryumda köpek balığı hepsinden daha mutlu görünüyor. Diğerlerinin hepsi suratı asık. Bunlar dev piranaymış ve bunların vejeteryan olduğu söylüyor. Allah aşkına. Sen inanıyor musun bunların vejeteryan olduğuna? Ya işte zamanında belgesel izleseydik şu an bunun <laughs> ne olduğunu anlar bilirdik. Resmen pala bıyıklı. Ya burası da sanki iki tarafı böyle akvaryumun içinden geçiyormuşuz gibi. İki tarafı değil, üst tarafı da. İnanılmaz bir şey. Evet, çocuklar balıkları seviyorlar ama sanırım en çok mutlu oldukları bölüm burası. Penguenler. Titriyorlar. Bizim bulunduğumuz bölüm sıcak ama onların bölüm, bulunduğu bölüm soğuk. Hepsi düşünüyor. <laughs> Hepsi kara kara düşünüyor hem de. Şuna. Ya bir de sanki köze basıyormuş gibi. <laughs> Ee, hadi, hadi atla suya. Geliyor, gel, geliyorum. Hadi, hadi jump. Hopala. <laughs> Evet, geldik dolaştık, kısa kısa görüntüler aldık. Çocukların ilgi alakası çok yoğun. Yönetmenimle kamera arkasında bir muhabbet ettik. Ya dedi, düşünsene sen şu kadar küçüksün, senden küçük hayvancıklar var. Bu nedenle ilgilerini çekiyor. İnanamazsınız, yapışıyorlar cama. İsimlerini bildikleri isimlerini söylüyorlar, bilmediklerini soruyorlar. Çok meraklılar. İlgi alaka yoğun. Evet, belki buralarda yaşıyorsunuz ama haberiniz yoktur. Böyle bir güzellik var buralarda. Gelip ziyaret edersiniz belki. Bizim için de fikir oldu, sizin için de fikir olsun. Dediğim gibi gösterdiğimizden ibaret değil. Daha geniş, daha büyük bir alana sahip burası. Londra'da yaşayanlar küçük bir kaçamak yapıp Hull'e geldiğiniz zaman The Dip'e uğrayın lütfen. Çok güzel, muazzam bir yer. Hull City'yi Acun Ilıcalı satın aldı ve ilk defa hayatımda maça gideceğim. Tiketimi aldım. Gelin bakalım. Ben girinceye kadar maç başladı tabii ki. Yerimi alacağım. Hemen yerimi bulup oturmak istiyorum. Şimdi şehir şehir geziyorum biliyorsunuz. Gezdiğim zaman da esnafa uğramadan olmaz. Onlar bizim canımız. Şimdi Ali Bey ile tanıştık. Ali Bey ile tanıştık. Tam çekime başlayacaktık. Yanında bir amca var. Onunla da konuşacağım. Ali Bey, size geleceğim.
Merhaba.
Size öncelikle geleceğim.
He.
Nasılsınız?
İyiyim valla, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Öncelikle çok sağ olun buraya geldiğiniz için, yani bizleri mutlu ettiniz böyle gelip de bizleri aramızda bulunması tabii ki.
Teşekkürler. Rica ederiz. Bizi izliyorsunuz. Eşiniz de izliyormuş.
Eşim daha çok istiyor.
Amcam Türkçe konuştuğunu duydum dedim. Kaç yıldır buradasın sen?
Ben şey, Ortalama söyle.
Konuşmak istemiyorsun.
Ha niye?
Konuşmak. <laughs> Tamam amca amca kamerayı sevmiyor.
İstemiyorum. He.
yirmi dört yıldır buradasınız. Öyle mi?
yirmi dört yıl.
yirmi dört yıldır çalışanlar?
Çalışanlar, arkadaşlar mesela on beş yıldır buradalar şu ikisi.
Öyle mi? Hemen mikrofonu uzatalım. Kaç yıldır buradasınız?
yirmi iki yıldır.
yirmi iki yıldır. İsim?
Cemal.
Londra'da yaşadın mı hiç?
Londra'da sekiz yıl yaşadım.
Nasıl? Kıyasladığın zaman Londra'daki hayat nasıl, buradaki hayat nasıl?
Bu, burası Londra'ya göre biraz daha ucuz, biraz daha olumlu, biraz daha sakin.
Öyle mi? İnsanı daha sakin.
Yani trafik trafik sorunu yok. Yani fazla bir şey yok.
Özenecekler. Şimdi sen böyle konuşunca gelmeye çalışacaklar.
Evet, geliyorlar zaten, birçoğu geldi.
Kaç yıldır buradasınız?
Ee, yaklaşık size on beş yıldır buradayım.
on beş yıldır. Hiç Londra'da yaşadın mı?
Yok, direkt ben buraya geldim.
Hep, hep bu takeaway'de mi çalıştın?
Hep o T K V'de çalıştım.
Gerçekten.
Yani yaklaşık on, on iki on üç senedir buradayım yani. İlk, ilk işi yerim burası yani. Ee, buradayım yani.
T V Londra izliyorlar. İçeri girdik. Hemen Fatma Hanım dediler. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Evet.
Kolay gelsin. Nasılsın?
Yok, çekmeyin daha.
Çekici Ozkut.
Çekmeyin. Yok.
Beni çekmeyin ama.
Tamam dur bir dakika. Olmaz, çekeceğiz. Hadi hadi.
Ya bizi çekmeyin ne olur.
Tamam çek.
<laughs> Alo.
İbrahim Bey bizi izliyor mu?
E tabi hepsi izliyor. Bizim gelin de izliyor.
Sizin gelin de izliyor. Vallahi.
Alo. Londra'dan gelmişler. Çekim yapıyorlar. T V Londra.
Geldi Fatma geldi.
Dükkanda aileni al gel. Hadi. Neredesin sen? Şimdi gelecek o. Gelsene.
Sen de milleti çağırıyor abla.
Gel gel.
T V Londra burada gelsin. <laughs>
Hayır hayır. Ya sen hem getiriyorsun hem götürürsün. Chicken George'lara. Oturun ya, bir çay kahve yapalım ya.
Nasılsın?
İyiyim sağ olun Fatma Hanım. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. İçeri girdik, şu beylere bir baktın. Dedin ki bunlar kim?
E ben baktım ama böyle müş yok ya, müşteri olarak baktım ben.
Sinirlendin. Yo yo sinirlendin. Beni görünce yumuşadın, Fatma gelmiş dedin.
Yok ben şimdi herkes gelince aa Fatma'yı görünce ben şok oldum. <laughs> E, tabii her zaman.
İzliyor musun beni? En çok hangi programımı seviyorsun?
Hepsini hepsini tek tek.
Erkek karakterim var Huso, onu seviyor musun?
Onu onu izlemedim.
Kıllı mıllı.
Yok ona bakmadım. Bu en çok izlediğim hangisi?
Ona bakmadım. Haberler en çok değil mi?
Bu Londra'yı gezi yaptınız ya.
Yeah. En çok onu seviyorsun.
Oralarda hep çalıştım ben. London Underground'da çalıştığım için.
Öyle mi? Gerçekten anıları tazelenmiş.
Evet.
Kaç yıldır buradasınız?
Ee, yirmi yıldır e, Londra'dayım. beş yıldır Hull'dayım yani.
Siz yirmi yıldır Londra'dasınız, beş yıldır burada. Fark nedir? Londra daha mı kalabalık?
Londra daha kalabalık.
Evet.
Burası biraz sakin yani.
Sakin.
Evet. Evet, burayı seviyorum yani.
Seviyorsunuz burayı değil mi? Harikasınız. Size kolay gelsin. İsim neydi?
Çok sağ olun. Hamza.
Hamza Bey. Var mı Londra'da yaşayanlar?
Var, ailem var.
Akrabalar.
Ee, akrabalar da çok.
Öyle mi? Öyle mi? Hadi selam gönderin.
Evet. Çok selam söylüyorum herkese. Kendinize iyi bakın.
Zafer Bey, kaç yıldır buradasınız?
yirmi sekiz yıldır buradayım.
yirmi sekiz yıldır buradasınız.
Evet.
Hiç Londra'da yaşadınız mı?
Londra'ya sadece kısa dönemli ziyaretlere gittim, o kadar.
Böyle kıyasladığınız zaman arada ne fark var Londra ve burası?
Valla Londra'da biraz bir karmaşıklık olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki trafik olmak üzere birçok konuda bir karmaşıklık var. Yani burası çok daha sakin. Yani buradan evime gitmek benim için on dakika gibi bir süremi alıyor. Yani e, Londra'da bu hayatın belki e, bir, bir iki saati yollarda gidiyor.
Trafikte geçiyor, evet.
Trafikte, underground'da.
Kesinlikle.
Burada yani çok fazla bir zorlanma yaşamadan bir noktadan bir noktaya çok rahatlıkla gidebiliyoruz.
Kesinlikle. Restoranın ismi neydi?
Level.
Kaç yıldır buradasınız?
Ee, otuz yıldır oradayım ben.
Nasıl gidiyor işler? Müşteri potansiyeli hep yabancı mı?
İyi. Bizim müşteri potansiyeli yüzde doksanı yaban e, şey İngiliz.
E, yüzde onu diğer yabancılar işte Türkler olsun, Kürtler olsun, ondan sonra Araplar olsun, onlardan türlü. Ama bizim normalde bizim müşterilerin çoğunluğu şeyden geliyor, İngiliz, İngilizler geliyor yani normal.
Seviyorlar ama Türk mutfağını, Türkiye mutfağını çok seviyorlar.
Vallahi çok seviyorlar ya. Bizim bazı müşteriler var, haftada bir sefer geliyor, haftada iki sefer geliyorlar, ayda bir sefer geliyorlar. E, doğum günlerinde falan her şeyden geliyorlar yani işte yani. yani.
Acun Bey takımı aldı, Hull City'yi aldı. Biz de hayırlı olsuna gittik, maçı çektik. Sizi nasıl etkiledi?
Buraya gelenler zaten müşteriler hep diyorlar e, çok sevindiler Acun almasını. Zaten önceden problem vardı zaten öbür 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 sahibiyle sorun yaşadılar.
Evet, sorun yaşamışlar Mısırlı ile.
E bu buradan işte Acun'un alması yani birazcık da milletin biraz sevindirdi yani. Ama takım iyi gitmiyor. Takım bir de iyi gitse daha iyi olacak ama inşallah.
İnşallah daha iyi olacak. Peki Rıza Bey, hiç Londra'da yaşadınız mı?
E, Londra'da ben iki sene yaşadım ben.
Öyle mi? İki sene sonra kaçtınız mı?
E, ben buraya geldim, tekrar Londra'ya taşındım. Ondan sonra geri geldim, evet.
Öyle mi?
Ha.
Nasıl farkı şöyle bize bir anlatın.
Ya farkı nasıl diyeyim ben? Londra e, çok kalabalık, e, çok daha iyi yani ama e, burası daha sakin. E, hayat biraz daha yavaş akıyor.
Evet.
E, hani bilmiyorum ama Londra bence Londra daha iyi yani Londra.
Londra daha mı iyi?
Daha daha iyi, Londra daha iyi.
Şimdi Hull'e geldik, bütün mekanları gezdik. Ali Bey dedi ki ya bizim bir de kahvehanemiz var dedi. Ya dedim nasıl, ben girebilir miyim içeri? Ya Fatma Hanım dedi, öyle bir kahvehane ki biz burada bir araya gelip çayımızı kahvemizi içip yemeğimizi yiyoruz. İşletme sahibi de Abdullah Bey. Abdullah Bey nasılsınız?
Teşekkürler Fatma Hanım. Bu arada hoş geldiniz Londra T V olarak.
Hoş bulduk. Bizi izliyorlar bu arada.
Bizi bilgilendirdiğiniz için hepinize teşekkür ederim Londra T V'ye.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi e, bizde burada Hulus, Hull'daki toplumu soran olursa e, ben şöyle bir şey açıklayayım. Evet, tek kahveyiz, Türk kahvesi olarak. E, Londra T V'de e, yayınlanacağı için özellikle ben bunu söylemek istiyorum. Biz burada bir dernek gibiyiz. Burada birbirimize kaynaşıyoruz.
Ne güzel. Kaç yıldır buradasınız?
E, bir, ben sekiz yıldır buradayım ve yedi yıldır bu işi yapıyorum.
Yedi yıldır bu kahvehaneyi işletiyorsunuz.
yedi yıldır burada işletiyorum. Hepsinde abi kardeş gibi olmuşuz.
Ne güzel, ne güzel.
Günlerimiz bu şekilde gidiyor.
Çalışarak mı geçiyor? İzin günü ne yapıyorsunuz burada?
Şimdi off günü dediği zaman ben aşağı yukarı yedi senedir burayı çalıştırayım. yedi gün off yapmamışım.
Öyle mi?
Evet, sadece bir dün off yaptım.
Bir de geçen e, Haringe'ye gitmişsiniz bizim çorbacıya.
Ee, evet, sizin e, takip ederken daha doğrusu e, reklamlarında yayınınızda gördüm. Haringe çorbacısı da ve gittik gördük. Çorbasını da içtik. Ee, o çorbaları tabii biz de burada yapıyoruz ama kıyaslayamayız birbirimizi. Ama gerçekten de e, lezzet, damak tadı veren bir Haringe çorbacısı var diyebilirim.
Helal hoş olsun. Teşekkür ederiz.
Onu buraya taşıyacağız inşallah. Biz de öyle bir şey düşünüyoruz burada.
İnşallah.
Ama zaman artık.
Şimdi bir kafeye geldik Fatoş Hanım, adaşım tam kapatıyordunuz, yakaladık.
Evet, bu Geç saatte denk geldiniz kapatma saatimize.
Evet. Kesinlikle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Dedim ki T V Londra izliyor musun? Yok bilmiyorum dedi. Sonra ben konuşunca sesinden tanıdım dedi.
Evet, normalde kaçırmıyorum. Bazen televizyona baktığım zamanlar sesinizden tanıdım. İlk etapta anlayamadım nereden geldiğinizi veya kim olduğunuzu ama tanıştığımıza memnun oldum.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Ben de memnun oldum. Nasıl hayat bu şehirde nasıl? Anlatın biraz.
Vallahi bu ülkeye, Hull'e geleli yirmi yıl oldu. yirmi yıldır bu ülkedeyim.
yirmi yıldır.
yirmi yıl oldu evet geleli. Aynen.
Hiç Londra'da yaşadın mı? Direkt Hull'e mi geldin?
Yok hayır, direkt Hull'e geldim.
Direkt Hull'e geldin. Aradaki farkı bilmiyorsun.
Direkt Hull'e.
Hiç gidiyor musun Londra'ya?
Çok nadir, her zaman gitmiyorum ama genelde Hull'deyim.
Öyle mi?
Yani Londra'yı çok bilmem.
Aile, akrabalar burada var mı?
Hiç kimsem yok.
Hiç kimseniz yok.
Evet, sadece eşim ve çocuklar, aile olarak, family yani çocuklar olarak ailem ben.
Aile olarak buradasınız. Peki hayat nasıl geçiyor burada? İzin günlerinizde ne yapıyorsunuz mesela?
Aa, izin günlerimizde kaçamak yaparsak yapıyoruz. Yani çok da izin günümüzde olmuyor. Çocuklarla falan olduğu zaman da evde oluyor ama gene de kendimize zaman ayırıyoruz.
Çalışan kadınlar altı gün çalışıyoruz. Bir günde evde olunca temizlikti, bulaşıktı, ütü derken.
Temizlik, aynen öyle, evet. Normalde ama ben gene arada kaçamak yapıyorum canım.
Evet, Hull gezimizde Ali Bey bize yardımcı olacak. Sağ olsun koşarak geldi. Rehber olacağım dedi. Size Hull'ü gezdireceğim. Ali Bey neredeyiz şu an? Bu meydan niye bu kadar kalabalık?
Şu anda tam tamamen e, şu anda siz Hull City şehrinin merkezindesiniz.
Evet.
Orta yerinde.
Tam orta yerindeyiz.
Tam orta yerindeyiz burası. Su, sağınıza bakarsanız Art Müzesi'dir.
Evet.
Ferensway. Solunuza bakarsanız inşaat halinde, building halinde Marina Müzesi'dir. Denizcilik Müzesi.
Evet.
Burası da büyük, e, en eski e, Council Building'tir burası. Council House'tur.
Hull City Hall.
Ya Hull City'nin Council'ıdır burası esas.
Yes.
Şu karşıya baktığınızda shopping center'da, ilk shopping center'lardandır. En eskilerdendir.
Öyle mi?
Çok büyüktür orası.
Yeah.
Şuraya doğru yürürseniz esas town'un ilk kuruluşu bu taraftır. Sol taraftadır. Bu taraf yeni kurulmuştur, evet.
Gittikçe büyümüş. Kaç yılında kurulmuş bu şehir?
Bu, bu şehir bin dört yüz yıllarında kuruluyor. Bak bin üç yüz yıllarında millet hala bak art müzesine giriyor oraya.
bin dört yüz yıllarında kurulmuş. Evet, hala bu saatte giriyorlar, evet.
Tabii, tabii. Burası kraliçe açmıştı. Sene iki bin on, on sekizde açılmıştı.
iki bin on sekizde açtı, sonra Covid çıktı, kapandı.
Evet, evet kapandı, evet tekrar.
Tekrar ne zaman açıldı bu?
Tekrar yeni yeni işte iki bin yirmi bir yılının sonuna doğru tekrar açıldı.
Covid'in kalkmasıyla beraber yeni açıldı.
Şurası herhalde yeniden şey oluyor. Tekrar
Dışarıdan restorasyon yapılıyor değil mi?
restorasyon yapılarak yeniden açacak.
Evet.
Bak görüyorsanız binalarınızı eski nostaljik gotik şeyi daha yüksek yani sanatsal yapıları burada.
Hı hı. Evet. Evet, evet.
Hep gotik üzerinedir yani.
Evet.
Daha çok Dutch üzerinedir.
Şimdi kurulduğu zaman küçük bir şehirmiş, gittikçe büyümüş değil mi çevresinde?
Evet, bu taraf esas Old Town'dur. Eski Town olarak adlandırılan burasıdır.
Evet.
Daha hala e, taşlı sokakları vardır. İstiyorsanız bakarız eğer zamanınız varsa. Şu ileride bak gördüğünüz yer Wilberforce. Bak Hull Koleji karşıda. O büyük binanın yanında. Onun sağ tarafında şey vardır. Wilberforce'un müzesi vardır. Yani esas köleliği kurtaran milletvekili bin dokuz yüzlü yıllarda, bin sekiz yüzlü bin dokuz yüzlü yıllarda. Ya şuraya bakarsanız B B C'nin binası vardır burada. B B C North.
B B C binası burada mı?
Evet, burada vardır bir de.
Öyle mi? O müze hangi saatler arasında açık?
Yani işte o şu anda beşte kapanıyor ya. Her gün açıktır genelde. altı gün yedi gün açık olur ama onla beş arası servis yapar.
Evet ya Ali Bey, biraz geç kaldık. Maç falan şu bu derken geç kaldık.
Evet, geç kal. İşte burası en eski shopping center'lardan birisi de burası.
Hala açık ama burası değil mi?
Ha, hala açıktır evet daha. Hala açıktır.
Şimdi Hull'e gezmeye gelen insanlar için e, nasıl bir tavsiyede bulunursunuz?
Buna
Not alsınlar, nerelere gitsinler, gezsinler mesela?
yani genelde burada ilk önce şeyde başlayacaksa burada çok özel müzeler vardır yani.
Hı hı.
Birinci müze Art Müzesi, e, köleliğin kurtuluş olan Wilberforce Müzesi.
Evet.
Ondan sonra şurada Denizcilik Müzesi'dir. Şurası şey oldu, de, destor, restorasyon yapılıyor.
Evet, Gemicilik Müzesi.
Ve burası Old Town'dur. Bu Old Town'da da tabii eski nostaljik şehrin havası vardır burada. Es, şeye giderseniz hala at araba yolları vardır yani. İlk tabii oralarda ileride
Öyle mi? Hull'e kültür şehri diyorlar.
kültür şehriydi bir e, iki bin on sekiz.
Evet, kaç yıl? Üç yıl, üç yıl boyunca korudu bunu.
İki yıl boyunca korudu yani kendini.
İki yıl boyunca korudu.
Evet. Bu sağ tarafa doğru gidersek Marina'ya geliyoruz.
Marina'ya gidelim o zaman, öyle mi?
Evet, Marina'ya gidiyoruz. Bak B B C'nin binası orada.
Marina'ya doğru yürüyelim. B B C binası.
Evet, B B C North.
Şimdi müzeyi sevenler geldikleri zaman müzeleri gezecekler.
Evet. Tabii buralar kesin.
Tarihe düşkün olanlar, e, kölelik e, ile ilgili bilgi almak isteyenler, kölelik nasıl kalktı, kim kaldırdı, sene kaç yılında, bunları öğrenmek isteyen.
Aynen öyle. Kölelik şeylerini bilgi almak isterler. Siz kesinlikle, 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 kesinlikle.
Peki çoluk çocuğuyla gelen müze, müzelerden hani böyle daha hoşlanmayan, böyle tarihi sevmeyen, eğlenceli ne yapabilirler?
Hoşlanmayanlar. Ha. Ee, şey, e, buranın bir yakın kasabası Beverly var. O da historical bir, evet buraya yedi mile uzaklıkta.
Beverly. Evet.
Buranın ta kasabasıdır.
Hı hı.
Orası da tarihi bir şehirdir yani kasabasıdır. En eski kasabalardan biridir.
Öyle mi?
Orayı da gezebilirler. Ayrıca burada Burlington var. Deniz kenarıdır. Buraya şöyle böyle on beş mile uzaklıkta. Ee, orada da denize girme şansı falan oluyor ama soğuktur buranın denizi. Genelde east kuzey düş.
Niye kırmızı? Rengi niye kırmızı bu taraf özellikle? Alttaki topraktan mı kaynaklı?
Topraktan dolayı o kaynaklanıyor tabii.
Alttaki toprak sürekli gel git mi var?
İlk, evet.
Yükseliyor mu?
Ha, burada en önemli şey de bir de diptir yani. Dip çok büyüktür.
Evet, gezdik.
Gelenlere tavsiyem yani dipi görmelerdir.
Gezdik. Çok güzeldi.
Yaşamak için gelirseniz bura bak bak buralarda restoran falan çoktur ama Türk restoranı olarak değil de daha çok böyle otan İtalyan restoranları, Greek restoranı şeylerdir.
İtalyan, Greek, Fransız, değişik farklı restoranlar, mutfaklar.
Fransız çok değişik yerler vardır yiyecek yer.
Aa, yazın burası çok güzel olur.
Brezilyan tabii çok güzel yerler var. Yani oturup insanların dinleneceği, eğleneceği, gece eğlencesi çoktur burada.
Baksanıza. Evet. Öyle mi?
İnsanlar özellikle bu şeyden önce gece eğlencesine gelirlerdi ta Londra'larda filan.
Pandemiden önce.
Tabii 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 çok.
Pandemi biraz etkiledi sanki bütün hayatı.
Evet, her yere etkiledi.
Siz nasıl etkilendiniz? Takeaway olarak bir ara kapattınız, sonra açtınız değil mi?
Biz biz hiç yok biz kapatmadık hiçbir zaman.
Sadece takeaway verirken. Hiç kapatmadınız.
Delivery üzerine servislerimiz vardı.
Sadece delivery üzerine. Aa, burası çok hoşmuş.
Evet.
Shopping Center'da alışveriş yapanlar bu güzel manzarayı izleyebiliyorlar.
Shopping center, evet. Tabii tabii. Tabii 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 oradan şey yapabilirler.
Peki ev fiyatları nasıl?
Oturup.
Londra'ya göre?
Burada genelde ev fiyatları e, tabii Londra'yla kıyaslanınca çok çok, şu bak görüyor musunuz? Şu daha hala taşlı sokaklardır bu.
Evet ya.
Bu sokak daha çok dar sokaklar böyle vardır. Hep böyle birbirinin yüzüne bakar bu evler yani eskiden.
Burası sadece gidiş değil mi? Geliş yoktur burada da bu yolda.
Ya bak burası one way. Tabii yok gidiş geliştir.
One way. <laughs>
İstiyorsan gel şeyden ana caddeye çıkarsın orada. Genelde pubların olduğu yerdir yani böyle otantik.
Evet.
Buradaki ev fiyatlarını sordunuz. Ev fiyatları genelde çok uygundur burada. Ucuz yani yaşam olarak çok uygun.
Benzin bile farklı. Neden?
İş olarak da öyle uygun.
Benzin bile farklı olabilir mi?
Evet, benzin bile yani yani düşün bir tek burada pardon Shell falan olursa yani biraz onların tabii şeyine göre değişiyor da normalde benzin burada ortalama şu anda diyelim ki şey alırsan bir altmış beş civarında rahat rahat alabilirsin yani litresini.
Benzin fiyatı bile farklı. Ye. Evet.
O da dizeli yani.
Evet, aynen öyle.
Ee, ev fiyatlarına gelirsek ortalama fiyatlar mesela yüz elli binle başlar.
Tek odalı, iki odalı, üç odalı değişiyor değil mi bunlar?
Ee, tabii değişebilir. Yerine göre değişir. Mesela burada en zengin yer e, batı tarafı yani Kirkella falan vardır. Hazel vardır buranın kasabası. Ee, Willoughby, Anlaby Common. Kirkella'da mesela mansion house'ları falan o evleri bile yani altı yedi yatak odalı evleri yani şöyle böyle sekiz yüz, dokuz yüz, bir milyona kadar alırsın ama gerçekten de büyük arazisi olan evlerdir bunlar.
En zengin bölgesinden bahsediyoruz.
En zengin bölge. Tabii burada, burada yani müstakil iki yatak odalı evleri yüz yirmi yüz otuz bin liraya yani mütevazı yerde otuz, yüz otuz, yüz kırka alabilirsiniz.
Normal müstakil iki yatak odalı evler, sakin yerde, böyle mütevazı bir yerde. İki yatak odalı alabiliriz. İş alanları nasıl?
yüz elli.
İş alanları, iş.
İş, iş alanı genelde eskide burası e, tabii.
Yani bizim insanlar yemek tekve üzerine mi, başka işlerde mi yapıyorlar?
Önce sanayi üzerine, daha çok balıkçılık üzerine, bu insanların geçimi yani deniz üzerineymiş.
Evet.
Ta bu ilk kurulduğu seneler bu liman şehridir burası aslında.
Evet.
Liman ta ileridedir. Burada iki tane liman vardır, büyük limanı. Hala duruyor limanlar tabii. Büyük konteynerler falan hep geçer ya mesela. Hep taşıma yeri buradır ya.
Evet.
Rotterdam burası, Sheffield'e yakın. Ee, sonra bunlar iş yeri, bu, bu büyük frozen food'lar yapıyorlardı ya, faktörler falan.
Hı hı. Evet.
Balık paketleme falan üzerineydi. Daha çok çikolata, ilaç sanayisi vardı buranın mesela. O yedi bilmem Seven, Seven Season diye bir ilaç. Tamam çıkarırlar böyle şurubu murubu her şey vardı evet.
Şey, e, hap, e, şey gibi vitamin, ye ye, omega üç falan.
Tabii onun fabrikası da hala burada. Evet evet.
Evet.
Ee, yani sanayisi o, o konuda çok gelişmişti buranın. İnsanlar hiçbir zaman işsiz kalmamıştı.
Çıkalım mı yukarı Hasan Bey?
Hala da öyle. İstiyorsanız burada çıkalım. Bu köprü de yeni yapıldı ya zaten. üç yıl oldu bu köprü yapılalı. Daha yenidir evet, öyle gidelim istiyorsanız ya da
Tamam tamam oradan gidelim. Evet. Peki ne oldu? Şu an kapandı mı o?
e, şu anda yok, kapanmadı. Bir kısmı istiyor, bir kısmını biraz daha şehir dışına çıkardılar yani.
Aa, şehir dışına çıkardılar.
Başka yerlerine dağıttılar. E, bura genelde eğlence merkezli bir yeriydi.
Hı hı.
Eğlence ortaklı, odaklı. Mesela bu e, diyebilirim ki bu sigara yasağı çıkmadan önce filan her yer pub doluydu. İnsanlar eğlenmeyi seviyordu burada yani.
Ay evet. Evet.
Mesela gerçekten de öyleydi yani. Gün, şeyden başlardı özellikle hafta sonları falan olsun.
Evet.
Her yerde yani biz daha o zamanları biliyoruz yani. Daha, daha o zamanlara yet-, yetiş.
Siz ne zaman gelmişsiniz? Kaç yıldır bu işi?
doksan yedi yılında geldim ben.
doksan yedi yılında geldiniz, Hull'desiniz.
Evet, Hull'dayım. Yok, Londra'daydım.
İlk Londra'daydınız.
doksan yedi yılından beri Hull'dayım.
Aa, daha önce siz, siz sene kaçta İngiltere'ye geldiniz?
Yani evet ben yirmi beş yıldır. doksan bir yılında ben İngiltere'ye geldim.
doksan bir yılında İngiltere'ye geldiniz.
Biz ilk do-, tabii tabii.
altı yıl Londra'da kalıp.
Doğu Gıda'yı işletiyorduk biz. Orada marketçiydi.
Öyle mi?
He, o market çalıştırıyorduk.
Sonrasında bir karar aldınız.
Evet yani o işte bir akrabalar falan burada olmasa.
Öyle mi?
Evet orası satılınca.
Nasıl peki Londra'daki o tabii ki doksan birden doksan altıyla şu anı kıyaslarsak çok zaman geçti.
Tabii ben evet. Çok çok farklı tabii.
O çok farklı.
Evet. Sizin gideceğiniz yol buradan yani motorway'e çıkıyor.
Biz buradan motorway'e çıkacağız.
Evet. Güneye doğru ineceksiniz.
Aa, manzara süpermiş.
Ha, buradan çekebilirsiniz. Burada insanlar genelde.
Şimdi bu köprü karşıdan karşıya geçmek için mi? Herhangi bir özelliği var mı?
Evet yok yok yok. Bu yeni yapıldı zaten. Otantik bir köprüdür. Bir tane de karşısına yapılacak.
İsmi var mı? Öyle mi?
Şu karşıda yeniden Blue Bridge, şey Bridge diyorlar.
İsmi nedir bu köprünün? Var mı ismi?
Blue Bridge diyorlar.
Öyle mi?
Yani öyle şey.
Blue Bridge.
Evet.
Işık, ışıklanması.
Bir de Hamburg, Hamburg Bridge köprüsü bak o ileride bak ışıklarını görüyor musun? Ta ileride.
Oo, görünüyor.
Grisby'ye falan bağlar evet. Ha, evet, evet. Bin kaç bin bin sekiz yüz metre mi ne uzunluğunda o köprü?
Evet, çok uzunmuş.
Evet o uzun bayağı ama İstanbul Köprüsü'nden uzun evet geçiyorum ben.
Siz hiç geçiyor musunuz oradan?
Evet.
Geçiyorsunuz oradan.
Zaten çok ucuz o köprüde. Geçiş, giriş bir elli falan yani.
Bir, bir elli. Yeah, one pound fifty pence. Çok da büyük bir para değil.
Oradan da gidebilirsiniz. Mesela A bir alırsınız. Londra'ya otuz mile falan daha yakın yani.
Öyle mi?
Evet o.
A bir'dan daha mı yakın?
Evet A bir biraz daha yakın.
İyi tamam o zaman A bir'dan gideriz.
Evet, köprünün ismi Blue Bridge'miş.
Oralarda. Hep Blue
İçindeki ışık aydınlatma şey mavi yapmışlar.
Işıklar, aydınlatma, evet değişiyor. Ama yani ondan.
Ama çok güzel, çok farklı.
Bu yeni yapıldı zaten.
Çok farklı, çok güzel.
Bunun da daha üç pandemide açıldı bu.
Öyle mi?
Evet.
Pandemide açıldı.
Ha, ondan önce şey oldu, pandemi girdi. Ondan pandemi şeyde. Geçen sene evet yani iki bin yirmi bir yılında açıldı bu.
iki bin yirmi yılında.
Evet öyle bir şey olması lazım. Burada yazar bir yer.
Peki turistler geliyor mu başka ülkelerden?
Çok turist gelir.
Şimdi Londra bunun içerisinde.
Hollanda'dan falan çok gelirdi. Avrupa ülkesinden çok gelirdi buraya. Avrupa Birliği'nde çıkmadan önce. Hep ne için gelirlerdi? Bak. Dip var ya. Şu hemen köprünün arkasında zaten gitti, gittik dediniz ya.
Evet. Evet.
Bak bu yukarı. Hemen sağ tarafında dip var. Bak burası marina. Bak dipin şeyini görebiliriz burada. Zaten dipini göreceğiz biz.
Evet.
Hep bu dipe çok turist gelirdi. İnsanlar gelirdi mesela marinayı gezerdi. Bu marina, marinayı gezerdi. Buralarda gezerdi. Otantik. Daha çok daily turist gelir buraya.
Daily turist.
Tabii hep etrafı gezer.
Nasıl günlük gelip gezip gider.
Günlük gelir, gezer, gelir, gidiyorlar.
Aa, marinaya geldik.
Zaten buradan işte çıktın mı Kuzey Denizi'ne doğru açılırsınız.
Ya.
Bu denizden çıkılıyor işte.
Buradaki su temiz.
Tabii temizdir.
Evet, buradaki su temiz.
Şuradan zaten şey oldu mu su açılır artık, mavileşir. Bu tarafa river vardır mesela.
Mavileşir, evet.
Tamam mı? Onun için çamurludur.
Vallahi çok güzelmiş bu manzara.
Tabii.
Vallahi çok harika.
Bak şuradan da Humber Bridge'i oradan görebilirsiniz hala daha köprünün ayaklarını ileride. Işık görünüyor ya.
Evet ya, e, yayalar için ayrı yol yapmışlar.
Evet. Tabii tabii.
Çok güzeldi.
Ben burada çok yürüdüm. O pandemi döneminde mesela evden çıkardım. Ta buraya kadar yürüdük. Ta böyle giderdik yani.
Ama yürümek için, gezmek için hele hava güzel olursa.
Evet. Yani o zaman bir şey yapacak bir şey değil.
Şimdi biraz sanki soğuk ama denizin, denizin verdiği bir soğukluk mu?
Soğuk, evet soğuk. Denizin verdiği şey. Bir de havadası.
Nereye yürüyeceğiz şimdi Ali Bey? Dönüyor muyuz?
İsterseniz marinaya doğru yürüyelim.
Yürüyelim aşağı.
Evet.
Marina'ya doğru yürüyelim bakalım. Ee, üniversitesi var.
Üniversitesi var. Evet.
Bir tane tek mi?
Hull Üniversitesi, evet.
Bu üniversitesi bir tane.
Önce e, şey de buradaydı. Lincoln Üniversitesi ayrıldılar, o gitti.
O Lincoln'a gitti.
He, Lincoln'a gitti. İki üniversite vardı burada. Şimdi Hull Üniversitesi daha, daha çok bu Hull Üniversitesi'ne e, uzak doğu insanları çok geliyor mesela, dışarıdan çok şey alıyor, öğrenci alıyorlar.
Öyle mi? Bölümüne, bölümlerini tercih ettiklerine göre mi?
E, businesslik ve e, hukuk çok iyi burada. Bu, tabii tabii burada üniversite bayağı iyi yani, başarılılar o konuda.
Öyle mi?
Bak şurada tarihi katedraldir. Yani kilisenin katedral orası.
Katedral.
O da restorasyon halinde çok turist çekiyor, evet.
Öyle mi? Hazır pandemi araya girmişken, insanlar evine kapanmışken restorasyonlar da başladı.
Evet. Evet, evet, o dekorasyonlar falan yapılıyor, evet.
Ali Bey, şehriniz harika, çok beğendik. Marinanız da süper. Şimdi burada yaşayan Türkiye'li esnaflar vardır diye düşünüyorum. Ee, birkaç tanesini ziyaret ettik. Ziyaret edemediklerimiz de gönül koymasınlar. Bir dahaki sefere, bir dahaki gelişimde sizlere de selam vereceğim. Çok teşekkür ediyorum Ali Bey.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Ee,
Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık.
biz teşekkür ederiz.
Gerçekten bizler de düşündüğünüz için yani yıllardır yani unutmadığınız için.
No, teşekkür ederiz.
Buralarda da Türkler yaşıyormuş yani daha doğrusu Ee, şimdiye kadar bir sürü yayın yapanlar oldu T V kuruluşlarından falan ama hiç kimse gelip de yani böyle can cana, iç içe kimselerden yani sormadı yani.
Aa, teşekkür ederiz. T V Londra'yı nasıl buluyorsunuz peki? Ondan bahsedin biraz.
Ben T V Londra'yı e, ben açık söyleyeyim. E, e, yani yalan söylemeye gerek yok. Fırsat buldukça hanım seyredince ben seyrediyorum.
Evet.
E, gerçekten ben sizin sunumunuzu, insanlara içten yaklaşımınızı, böyle insanların içinize girmenizi, konuşmanız çok önemli.
Çok teşekkür ederim.
Yani o konuşarak, insanların yüzüne bakarak, şey yaparak konuşmanızı.
Çok sağ olun.
Yani gerçekten ben çok başarılı buluyorum.
Çok teşekkürler.
Hanımıma da diyorum sürekli yani.
Çok teşekkür ederim.
Zaten sizin fanatik bir seyirci topluluğunuz olduğunuz, olduğunda da eminim. Çünkü böyle şeylerden yani inşallah önünüz daha çok ileri açılır.
Kesinlikle var, evet. Çok sağ olun. Sizler gibi güzel insanlar sayesinde.
Daha büyük şey yol alırsınız.
Çok teşekkürler.
Daha böyle büyük kuruluşlardan, projelerden, kuruluşlardan tabii çok her zaman kapımız açık.
Var, çok güzel, çok güzel projelerimiz var. Yakında Hull'e geleceğiz. Bütün Londra'nın, İngiltere'nin bütün şehirlerini gezeceğiz.
Bu hiç istediğiniz zaman bir sıkıntınız, bir şeyiniz, destek isterseniz desteğimiz, yani her zaman ne olursa yanınızda olmaya çalışırız yani.
Aa, teşekkürler. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Yeter ki iyi şeyler yapın yani.
Çok teşekkür ederim. Bu sözün üstüne söz yok.
En önemli bu şey.
Çok sağ olun Ali Bey.
Teşekkür ederim. Siz de sağ olun.
Çok sağ olun. Evet, hadi bakalım Hull gezimizi burada bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Gelirseniz, yolunuz düşerse şöyle bir gezin.
Ya tabii.
Buralarda bir tur atın. Hoşça kalın.
Kesinlikle.